Yoğun ilginiz için teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bir ay önce yine 3. çarşambası dedik. Bundan sonra Eskişehir'in gündemi ve Türkiye gündemiyle ilgili ekonomik veya ticari hayatı ilgilendiren konularda size açıklamalarda bulunacağız ve basın toplantısı yapacağımızı söylemiştik. Bu mutat haline getirme mücadelemiz. İnşallah bunu devam ettiririz. Öncelikle Eskişehir büyüyen bir şehir. Statüsü de zaten Büyükşehir Belediyesi. Şimdiki kanunla büyükşehir yetkileri daha da büyütülüyor. Yerelden yönetim, yerinde yönetim ilkesi daha genişliyor. Öyle baktığımız zaman büyükşehir statüsüyle beraber daha verimli bir kent haline dönüşmesi gerekiyor. Bununla ilgili de biz Eskişehir'in sorunlarını birer birer masaya yatırmayı düşündük ve ilk önemli sorun olarak gördüğümüz trafiği ele aldık. Size verdiğimiz dokümanda da zaten göreceksiniz. Çok ayrıntılı olarak. Son zamanlara baktığımız zaman Türkiye'nin ekonomik yapısının gelişmesiyle beraber inanılmaz bir araç alımı var. Eskişehir'de de araç edinme çok fazla sayıda 212 bin tane, 213 bin tane 2012 sonu itibariyle araç mevcut. Bu da Eskişehir'in 10-15 yıldır hatta 20 yıldır yapılmayan, açılmayan caddelerini düşündüğünüz zaman trafik sorununun gittikçe büyüyeceği zaten malumdur. Şehrimizdeki en büyük sıkıntı da trafikte park sorunudur. Bu kadar tescilli araca rağmen kapalı ve açık toplam 4025 araçlı kapasiteli 35 tane otopark bulunmaktadır. Bu da trafikte dakikalarca sizi bekleten, sıkışıklıklara yol açan, yanlış park etmelere yol açmakta ve trafik kilitlendiği için de sağlık sorunları dahil, acil ambulansların dahi geçişi zorlaşmaktadır. Eskişehir üzülerek söylemeli ki Atatürk Lisesi ile Anadolu Üniversitesi arasındaki 3-4 kilometrelik bir mesafeye sıkışmış durumdadır. Halbuki hani futbolda bir tabir vardır. Oyunu açmak lazım sıkıştığı alanda. Maalesef oyun açılamıyor Eskişehir'de. Bunun yolu çevre semtleri cazibe merkezi haline getirmek, ticari alanları, kamu binalarını buralara doğru kaydırmak, merkezdeki sıkışıklığı hakikaten yaşanabilir kent merkezine dönüştürmek lazım.
Bütün neredeyse alışveriş merkezleri, kamu binaları bu 4 kilometre karenin içinde. Bu büyük bir sıkıntı. Yani bunun aşılması lazım. Bunun hem belediyenin, yerel yönetimin, hem mülki amirlerin, hem diğer kamu yöneticilerini düşünerek çevre semtlere doğru kenti aşması lazım. İşte burada neler yapılabilir? Dediğimiz gibi kamu binaları taşınabilir. Yeni yapılacak okullar mutlaka kampüs şeklinde ve sadece bina yapılıp geçilmemeli. Yanına kapalı spor salonları, diğer etkinlikleri yapabilecekleri kampüs okullar şeklinde düşünülmeli ve merkezdeki var olan milli eğitimin okulları bile yine milli eğitimde kalması şartıyla milli eğitime gelir getirecek şekle dönüştürülebilir. Altı otopark, üstü yaşam alanına dönüştürülebilir. Veya sadece ilk öğretimle ilgili. Çünkü niye? Mahallesindeki okuluna gitsin belli yaştaki çocuk. Yani siz 6 yaşındaki, 7 yaşındaki çocuğu çok uzak bir yere aktarmayla gönderiyorsunuz. Şimdi niye? Herkes daha kaliteli okullar merkezde değil, buraya gönderiyorlar. Bu da trafiği kilitliyor. Halbuki biz kaliteyi merkezden çevreye doğru yaydığımız zaman her türlü ulaşımı, imkanları insanların o merkeze gitme isteği ve arzusu azalacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şehrimizde caddeler üzerinde bir bölüm park metre veya paralı otopark haline döndürüldü. Bu aslında bir yönüyle avantaj. Kısa süreli dur kalklara izin verdiği için. Ama bazı caddelerde bu daha da büyük sıkıntı meydana getirebiliyor. Çift gidiş gelişli yerlerde Sakarya Caddesi gibi sıkıntı oluşturuyor. Orada trafik tamamen kilitlenebiliyor. Diğer yerlerde ise bu makul bir şey. Ama bu da çözüm değil. Otopark sayısının çok artırılması lazım. Mutlaka alanların kamulaştırılıp uygun yerlerin ya yap, işlet, devret metodu kullanılmalı ya da belediyeler var olan kendi üzerlerindeki görevi yerine getirerek otopark sayılarını artırması lazım. Çünkü dediğimiz gibi caddeler, Eskişehir'in caddeleri maalesef dar ve birbirine kesişen caddeler sistemi olduğu için de göbekler de olmadığı için de trafik kilitlenmektedir. Bu konuda dikkat çekmek için bu konuşmayı yapmış olduk. Kentsel dönüşüm alanında da sıkıntılar. Mesela kentsel dönüşüm deyince bina yıkıp daha iyi bir bina yapmak anlamında ele alınıyor. Halbuki bunun altyapısı uygun mu? Siz bir kat verdiğiniz zaman fazla bunun getireceği altyapı sıkıntıları. Sadece yol olarak bakmayın. İşte kanalizasyon gibi, elektrik, su, telefon hepsi bir sıkıntı haline dönebiliyor. Buna yönelik kentsel dönüşüm mantıklı yapılması lazım. Mutlaka yaşam alanları bırakılarak ve Bitişik nizamdan artık ayrık nizama, daha yaşanabilir binalara doğru geçilmesi gerekiyor. Yine bazı tabii inşaat arkadaşlar belki bozulacaklar ama neredeyse Eskişehir'de ticaret apart üretimine dönmeye başladı maalesef. Ya bu yapılacaksa daha sağlıklı artık ruhsatların biraz daha dikkatli verilmesi. Bunlar çok önemli. Yine cadde üzerinde, büyük caddelerde alışveriş merkezi, orta ölçekli alışveriş merkezlerine izin verilmemesi, bunları semtlere doğru kaydırılması hem ticaretin daha canlanmasına hem dediğimiz gibi merkeze doğru insanların geçişine bir engel olacaktır. Ya da otopark sorununu çözebiliyorsa o zaman izin verilmesi gerekiyor. Bunların yine tren hatlarıyla ilgili sorunlar var. Tren hatlarının biliyorsunuz aşağıya alınması tabii bir sorun ama Eskişehir bunu belki 2 senedir yaşıyor. Belki bu çözüldüğü zaman geniş bir bulvara, belki Türkiye'deki en uzun bulvarlardan hatta biraz daha ileriye atılabilse en geniş meydanlardan birisine kavuşacak Eskişehir. İnşallah o belki trafiği bir noktada bir nebze rahatlatacak ama bu yetmeyecek. Niye? Hep kesişen caddeler tamam burada rahatlasa bile öncesinde tıkanmaya yol açacak. Bizde şey vardır tıpta, bir damar tıkanınca arkasındaki kan birikir. Bir türlü ilerleyemez. Yani kalp krizleri de bulundur. Ve bence Eskişehir'in koroner kalp damarları tıkanmıştır. Ve bunu dikkat etmek lazım. Bunu mutlaka aşmaya çalışmak lazım. Yani bypass yapmak lazım. Halk tabiri, tıbbi tabirle. Bypass yapmadığınız zaman, yeni caddeler açmadığınız zaman 5 sene sonra ne olacak Eskişehir? Bugün çözmezseniz 5 yıl sonra maalesef hasta müteveffa olacaktır, ölecektir. Ona dikkat etmek gerekiyor. Burada yine tramvay hatlarının kesiştirildiği yer de yanlış. Tramvay hattının nerede kesişiyor Eskişehir'de? Köprübaşı'nda. Trafiğin en yoğun olduğu yer neresi? Yine trafik Köprübaşı. Ya buna yeni bir çözüm bulunmalı. Kaydırılmalı bir yerden. Bu imkan, toplu taşıma imkanları güzel. Bunu daha sağlıklı halde kullanmak lazım. Organize sanayiden işçi gelişini, işçi gidişini otobüslerle yapıyoruz. Oraya tramvay uzatıldığında bu otobüslerin trafiğe olan yükü azaltılacaktır. Bunların düşünülmesi lazım. Yani organize sanayiyle irtibatlı bu nasıl çözümler üretilebilir? Bunların mutlaka sağlanması lazım.
Bir imkanı iyi kullanırsanız size yarar. Ama onu kötü kullanırsanız, yanlış kullanırsanız size zarar haline döner. O konuda Eskişehirlilerin dikkatine bu konuyu da koymuş olduk. Şimdi tabii tramvay hatları uzatılacak. Şimdiki tramvay hatları bile mevcut insanları götürürken 5 dakikada bir geçiyor, 3 dakikada bir geçiyor ve kilitleniyor. Sizin alt geçit, üst geçitleriniz yok. Bakın ben bazen Çifteler Caddesi'nde dikkatimi çekiyor. Yukarıdan apartmandan, birisinin apartmanından baktığımdan ta en uzaktan o köşede, sanayi köşesinden Atatürk Lisesi'ne kadar tamamen tek sıra konvoy halinde arabalar ve kıpırdayamıyorlar. Aynı şey Yunus Emre'den. Yunus Emre'nin Atatürk Lisesi'nden başlayın Kırım Caddesi'ne kadar, şimdi Hasan Polatkan oldu. O caddenin üzerine kadar her taraf gidemiyor. Bu bir sıkıntı yani. Hakikaten eziyet haline geldi Eskişehir'de. Burada tabii neler yapılabilir? Kamyonların içeri girilmesinin engellenmesi için bir şeyler yapılması lazım. Yani ne olursa olsun bunun için neler yapılabilir? Bakın bu insanlar ürün getiriyorlar ve gecenin 3'ünde 2'sinde geliyorlar veya 5'inde geliyorlar. Bunların da uygun yerlerde toplu taşımın olabileceği, evlerine rahatça gidebileceği sistemler oluşturulması lazım. Yani bu vatandaş ne yaparsa yapsın trafiği çözerim diyemezsiniz. Her vatandaşımızın sorununu çözecek mutlaka çözüm önerilerinde bulmamız gerekmektedir. Yine göbekler yapılmalı bazı yerlerde. Sola girişlere engel olunmalı. Bunu ancak göbeklerle çözebilirsiniz. Eskişehir maalesef böyle bir cadde şansına sahip değil. Ama küçük düzenlemelerle sola girişler önlenerek, ileriden tekrar sola dönüş izni verilerek bu sistem çözülebilir. Bunlar uzmanlar tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Tabii bizim uzmanlık alanımıza girmiyor ama bizim gözlediğimiz şeyler bunlar. Yine buralarda sinyalizasyon sorunları var. Mesela tramvay düz gidiyor, sağa ışık verilebilir, orada eksik oluyor. Ya da Eskişehir'in mesela bir caddesi geliyor iki yönlü geliyor, sonra bire dönüyor. Maalesef Eskişehir'de planlanılmamış böyle hatalar var. Bunlar için de nasıl çözümler bulunabilir? İşte orada tek yöne döndürülürken bir taraf diğer caddeye tek yön döndürülebilir. Bunlar deneniyor ama maalesef biraz daha üzerinde durulması gerekiyor bana göre. Yine ışıklı sinyalizasyon sistemlerinde hem tek merkezden yönetim hem de Yeşil dalga dediğimiz uzun cadde gerekiyor tabii burada biliyorsunuz. Eskişehir'de uzun caddemiz maalesef yok. O da bir sıkıntı. Uzun cadde. Şimdi Konya'ya, Kayseri'ye gittiğiniz zaman, Antep'e gittiğiniz zaman, Adana'ya gittiğiniz zaman 50 kilometre hızla ayağınızı ayarladığınız zaman hiçbir ışığa rastlamadan istediğiniz yere gidiyorsunuz. Hatta bazı yerlerde 70 kilometre hız şeyi var. Konya'da mesela. Biniyorsunuz. Hiç 70 kilometre ayarladığınız zaman hiçbir ışığa rastlamıyorsunuz. Bu zaman trafiği daha öncesinde rahatlatıyor. Arkasını da rahatlatıyor. İşte bizde bir yerde tıkanınca biliyorsunuz arka tıkanıyor. O onu tıkıyor, o onu tıkıyor. Çaprazdan gelen de tıkanıyor, hepsi tıkanıyor. Bu konuda neler yapılabilmeli? Bunlarla ilgili genel bir konuşmamız oldu. Evet. Son olarak daha yaşanabilir bir Eskişehir için trafik probleminin çözülmesi için gerekli çalışmaların yapılmasını temenni eder. Hepinize saygılar sunarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Sorular varsa alabiliriz. Ben Sakarya Caddesi'nin köşesinden Atatürk Lisesi'ne 25 dakikada geçtiğim gün oldu. Kaç kilometredir oradaki mesafe? 1,5. Hesap ettim. 25 dakikada geçtim. Yazık değil mi kardeşim ya? Birinci tramvay geçiyor, ikinci tramvay geçiyor. Lamba yanıyor. Tramvaya öncelik var, tamam güzel. Halbuki onu nasıl yanmaları lazım?
Kumanda onlarda.
Kumandayla ama bakın o değil. Benimki yanıyor bana yeşil, geçiyorum, daha geçerken kırmızıya dönüyor. Böyle olmaz.
Tramvayı da beklesen o zaman.
O şöyle olması lazım. Bakın orada bile yanlış. Benim yeşil yanınca, benim yeşil sürem bitinceye kadar beklemesi lazım. En azından yaksa bile, bakın bu akıllı sistem olması lazım. Akıllı sistemde yaksa bile benim o 20 saniyelik süremi bitirmem lazım. Bir de adam bana korna öttürüyor. Ya kardeşim yeşil yanıyordu zaten. Yani çarpsa ne olacak? Ben suçluyum. Bakın çok ilginç bir şey. Ben yeşilde geçtim. Bana çarpsa ben suçluyum arkadaş. Bu yanlış. Bunun akıllı tamam öncelik verirsin ama sıfır öncelik olmaz ki kardeşim ya. Ya hiç olmazsa adamın 20 saniyelik süresi biter, ondan sonra geçersin. Dur olsun ya. 12 saniye dursun kardeşim orada. O zaman ne oluyor? Trafik daha da kilitleniyor.
Işık üstüne geliyor.
Yani bunun, şimdi buradaki sıkıntı biraz bu.
Kumanda onlarda ya sen onlar kendileri geçeceği zaman kapatıyor.
Bunun basit önlemler. Otoparklar yapacak. Eskişehir'de hedefleyecek. Ucuz yapacak otoparkları. Bakın bir dönem ucuz yapacaksınız. Adam şimdi 100 lira. Şimdi ben verebilirim. Bu arkadaş da verebilir, şu da verebilir. Halk ya almasın. Mesela birisi, bir siyasetçimiz sağ olsun, bu konu açılınca işte son 10 yılda acayip araba aldı. Almasın millet.
Bu zavallı bir düşünce ya. Almasın millet yani. Hakikaten iki katına katlamış. Eskişehir'de 100 bin civarındaymış. 200 küsür bin olmuş. Tamam, iki katına ne yapalım? Almasın millet diyelim. Adam biraz ekonomi gücü yükselince gidiyor alıyor. Krediler düşükmüş, insanlar araba alıyormuş. Ekonomi çok araba üretiyormuş, araba alıyormuş. Trafik ondan kilitleniyormuş. Hani bizim eski Milli Eğitim Müdürleri, bakanlığına soruyorlar, efendim diyorlar. Sorunlar nasıl çözülür? Vallahi öğrenciler olmasa sorunlar çözülecek. Arabalar olmasa Eskişehir'de trafik çözülecek arkadaşlar. Bu mantık. Bu kötü bir mantık. Ve bunu bir siyasetçi, yerel bir siyasetçi bunu dillendirdi ve kimse bir şey demedi. Ben de şaşırdım. Dillendireni biliyorsunuz. Siz de vardınız. Yani yazık ya. Bu halka saygısızlıktır arkadaşlar. Bak, halka saygısızlık. Neden saygısızlık? Söyleyeyim. Yani siz araba almayın. Arabaya layık değilsiniz.
Biz bile. Bakamadım.
O da asli görevlerinden kaçışlarıdır yani.
Tabii. Tabii asli göreviniz nedir sizin? Sorun çözmek. Sorun basittir bakın arkadaşlar. 4-5 yerde şu anda otopark açsalar bile bu 6 ay alır Eskişehir'de.
Kentteki ışık signalizasyonu
Bakın bir de şunu unutuyoruz. Mesela herkesten benden de otopark parası aldılar mı? Aldılar. Ben ev aldım. Şurada otopark param alındı.
ama gene.
Ruhsat alınırken. Asfalt param alındı. Önden asfalt, solda, sağımdan asfalt, solumdan asfalt. Sokak dört tarafımdan da asfalt parası alındı arkadaş. Büyükşehir önümden aldı. Arkamdan Odunpazarı aldı. <laughs> Yani bakın biriken para da 30 milyon falan. Yani bunlarla böyle şey olmaz. Yani bunlara dikkat edin. Türkiye bir şeyler yapmak istiyorsa herkese, yani Eskişehir anlamında söylüyorum. Yani herkese bir şeyler yapması lazım. Bir Eskişehir'in bir vizyonu vardır. Doğru veya yanlış. Ben yeterli olduğuna inanmıyorum. Biraz abartma olduğunu, makyaj olduğunu düşünen bir insanım. Ama önemli değil. Ben hiçbir zaman Eskişehir'de birisi övünce hayır sizin bildiğiniz gibi demiyorum. Ben öyleyim, öyle hissediyorum ama öyle hiç cümle söylemiyorum. Evet çok güzel diyorum. Ama Eskişehir'e geldiğim zaman sıkıntıyı ben yaşıyorum. Adam geliyor 2 saatliğine geçiyor gidiyor. Görmüyor ki. Otobüste geziyor. Oo çok güzelmiş diyor. Atlağını geziyor. İşte odun pazarını geziyor. Aşağıya bir adaya gidiyor. Bir de Sazova'ya gidiyor. Tamam, Eskişehir bitti. Adam mükemmel. Yarım günlüğüne geliyor. Sabah geliyor, akşam geliyor. Günübirlik. Otelde kalan da yok.
Gelen bir Ankara'dan trenle gelip sabah trenle dönenler var. Bizim adalar şey bölgesinde, barlar bölgesinde. Tamam. Eskişehir bu mu yani? Eskişehir kültür üretmesi lazım. Eskişehir bir şeyler üretmesi lazım.